Merhaba arkadaşlar. Gıcık Sesle Tanıtmaca kanalına hoş geldiniz. Bugün Action'a gittim. Almanya'da bir dükkan. Çok güzel, iyi şeyler var ucuz fiyatta. Ve neler aldım neler aldım. Bu gördüğünüz gibi bunları aldım. Görünüyor zaten çoğu. Burada pişirme kağıdı var. 8 metre uzunlukta ve fiyatı ne kadar? Fiyatını da söyleyeceğim size hepsinin. 88 cent. Burada poşet var. 10 litre alıyor. 30 tane içinde. Onun fiyatı da ne kadar ne kadar? 49 cent. Burada bir tane bulaşık sabunu var. Bulaşık deterjanı ve bu 1 litre. 1 litresi 89 cent. Evet, 89 cent. Orada 500 mililitreleri vardı. Onlar da 59 centti. 1 litre olması için iki tane alınca 1 euro 18 cent yapıyor. Bana bu daha iyi geldiği için fiyatı, yani 1 litresi 89 cent daha ucuz olduğu için bunu aldım. Deneyeceğim. İnşallah güzel köpürür. Burada boncuklar var. Boncuk aldım. Ne kadar fiyatı? 94 sente. Aynı bu küçük mandallar da var. Bunlar 94 cent. Bunlarla el iş yapacağım. Bir süs yapacağım. Duvar için fotoğraf asacağım bunlarla. Ve burada kışlık ev ayakkabısı var çocuklar için. Büyük numara aldım. Normalden fazla büyük aldım. Çünkü burası lastikli olduğu için ve her türlü ayağa giriyor. Yani küçük, büyük ayakları, küçük ayaklara da giriyor. İki tane aldım. Tanesi iki çeşit aldım. Tanesi 3.98. 3 euro 98 cent. Burada ekmek kutuları var. Ekmek kutuları da düz değil. Böyle yeri var, böyle iki yerli. Buraya ekmek koymak için, buraya da meyve sebze koymak için gibi yeri yapmışlar. O yerine göre aldım ben. Ve tanesi 1.48, 1 euro 48 cent. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bunları aldım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.